Tam narsistten ayrılacakken onun birden iyi biri gibi gözükmeye çalışması tam bir hovering mekanizmasıdır. Tam bir manipülasyondur. Kafanızı karıştırmak için çok güzel bir zamanlamadır. Çünkü siz de yıllarca bu istismara maruz kaldığınız için algılarınız bozulmuştur. Gerçekle doğruyu algılayamıyorsunuzdur. Acaba hani bende mi bir sorun var? Ben yanlış mı algılıyordum? Şimdi insanlar neden düşüyor bu tuzağa? Değişmeyeceğini biliyorlar aslında özlerinde. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Bence bu tuzağa düşmelerinin nedeni umut etmek falan değil. İnsanların kafalarının karışması, şöyle karışması. Daha önce de böyle iyiydi de ben mi fark etmedim? Ara ara insanlar iyi olabilir, negatif olabilir, pozitif olabilir. Ben hep negatifini mi gördüm? Bak adam şu an pozitif davranıyor ya da kadın. Demek ki bu hep böyleydi de ben mi algılayamadım acaba gibi. Çünkü kendinizden sürekli şüphe eden, sürekli gaslighting de bunun bir örneği zaten, böyle kendinizden şüphe etme. Bende bir sorun var herhalde. Ben yanlış algılıyorum. Ben bunu doğru okuyamadım, doğru fark edemedim. İşte bunu dedirtmek sizi biraz daha böyle zayıflaştırmak için böyle iyi olmuş numarası yapabilir. Ben bunun önüne geçilmesi için danışanlarıma her zaman geçmiş yıllarda yaşadığı onunla ilgili travmalarını not etmelerini ve sonradan okumalarını isterim. Çok işe yarar.